Bill Gates, Elon Musk, Ted Turner. Bu üç tane zengin, para babası, mültimilyarder, trilyon dolar sahibi olan bu üç tane adam aslında dünyayı yöneten asıl egemen güçlerin taşeronları, işçileri, elemanları. Asıl güç başkaları. Ama bu adamlar sayesinde dünyanın her tarafını istedikleri gibi yönetiyorlar, istedikleri gibi yönlendiriyorlar ve bu üç tane adama farklı görevler vermişler. Mesela Elon Musk'ın görevi dünyadaki hastalıkları, yani salgın hastalıkları körüklemek, insanları devamlı salgın hastalık korkusuyla panik halinde sokmak, korku hayatını yaşatmak ve korku halinde olan insanlara Elon Musk'ın takacak olduğu çipin yolunu hazırlamak. Elon Musk'ın niye çip taktığına gelince de Ted Turner'ın aldığı, ki diğerleri de bunu yapıyorlar, tarım arazilerini, ekilebilir tarım arazilerini insanların ekmesini engelleyip bütün insanlığı yapay gıdaya, yani insan dışkısından, hayvan dışkısından, kurttan, solucandan, böcekten, bildiğiniz en iğrenç varlıklardan elde edilen, hatta ve hatta ölülerin etlerinden elde edilen, yani kadavradan elde edilen yapay gıdaların yeniden insanların yemesini sağlamak ve daha önceden planladıkları gibi sağlık sektörlerinde hani bol bol büyük büyük hastaneler yaptırdılar ya, bu büyük hastaneler aslında insanların sağlığını korumak için değil, zaten sağlığınız bozulacak. Çünkü biz bunun altyapısını hazırladık. Sizin sağlığınızı bozacağız. Çünkü bu büyük büyük hastaneleri yapanlar da o egemen güçlerin taşeronları, yani onlar da eleman. Ve o büyük hastaneleri yapanlar insanları hastanelere sokmak için, hapishaneleri yapanlar hapishanelere sokmak için, bu egemen güçlerin elemanları oldukları için bu işin taşeronluğuna soyundular ve yapmaya devam ediyorlar. Şimdi bakıyoruz, her gün yeni bir virüs, yeni bir mikrop, insanlar korkuyla yaşatılıyor, panik havasıyla yaşatılıyor. Bu şekilde insanların sağlıkları bozuluyor. Çünkü niye? Strese sokuluyor insanlar. Sağlıkları bozulan insanlar, sağlığımızı nasıl koruyacağız? O zaman çip taktıralım diyecekler. Elon Musk'a koşacaklar. Bunun yanında da yapay gıdalarla beslenmeye devam edecekler. Evet sevgili dostlar, insanlık bir dönemece giriyor ve bu girdiği dönemeç ne yazık ki Allah'ın emrettiği rahmani bir dönemeç değil, tamamen şeytani, tamamen kendilerine endeksli ve tamamen insanlığı köleleştirmek adına yapılan bir dönemeç. Peki bundan nasıl kurtulacağız? Bundan kurtulmanın yolu, bizleri takip edeceksiniz.
Bizlerin verdiği bilgilerin ışığında hareket edeceksiniz ve asla ve asla korkmayacaksınız. Sevgili arkadaşlar, ölümden başka bu dünyadan çıkış yok. Hiçbir hastalık sizi korkutmasın. Hiçbir salgın sizi korkutmasın. Bilin ki Allah istemediği sürece hiçbir şekilde yeryüzünde yaprak kımıldamaz. Bunların söyledikleriyle bu işler olmuyor. Bunların yaptığı şeyler insanlık dışı hareketler. Biz bunlara karşı dik durursak bunları ancak ve ancak dik duruşumuzla, inancımızla ve imanımızla yeneriz. Bunları başka türlü öyle parayla pulla yenemezsiniz. Bunların sahasında oynanan oyunda hep bunlar kazanır.